Emre Belözoğlu'na kulak veriyoruz. Sonrasında tartışmaya devam edeceğiz.
UEFA Kupası öncelikli hedefimiz ama ligde de Real Madrid gibi, Barcelona gibi iki tane büyük takım varken biraz gerçekçi hedeflerle yaklaşmak lazım. 8 puan önünde olmamız Real Madrid'in çok büyük bir takım olduğu gerçeğini ortadan kaldırmaz. O yüzden bizler iyi bir takımız, çok iyi bir takımız. Bu sene çok iyi bir hava yakaladık. Bunu devam ettirirsek böyle, geçen sene 35-40 puanlık fark oluşmuştu Madrid ve Barcelona'yla. Bu sene inanıyorum zaten böyle bir fark olmayacak. Ya onların önünde bitirmeye çalışacağız ligi ya da çok yakınlarında. En büyük hedeflerimiz bu zaten. Finalde inşallah Fenerbahçe oynarız ama inşallah Atletico Madrid kazanır. Buradan ekmek yiyorum ben çünkü şu an. Önemli olan benim için her şeyden önce Atletico Madrid'in başarısı. Benim Türkiye'deki gönlümdeki takım Fenerbahçe. Bunu herkes biliyor. Bunu birçok kez deklare ettim. Söyledim de. Ama şu an buradan ekmek paramı kazanıyorum. Atletico Madrid'in başarısı benim için çok daha önemli. Kimsenin karakteriyle alakalı yorum yaparken birazcık daha dikkatli olmaları gerekir diye düşünüyorum. Benim kendi görüşüm bu. Sadece bana özgü bir şey değil. Bütün oyuncular için böyle. Bizler de konuşurken medya mensupları hakkında ne kadar dikkat etmemiz gerekiyorsa onların da bence bu konuda bir hassasiyet göstermeleri gerekiyor. Ben ne yazık ki ülkede çok fazla konuşulduğumda prim yapan bir oyuncuyum. Bu anlamda da bundan rahatsızlık duyduğum çok zamanlar oldu. Gereksiz bir polemiklere girdiğim dönemler oldu medyayla. Herkes bir gün zaten ettiğini buluyor bu dünyada. Ben o yüzden elimden geldiğince şu an Türk futbolunu burada temsil etmek istiyorum. Benim için şu an önemli olan Atletico Madrid'in başarısı. Dolayısıyla bu başarı gelirse iki tane Türk oyuncunun burada olması da Türk futbolu adına önemli bir kazanım olacaktır. Yani burada bize değer veriyorlar. Yani bizler ne vatan hainiyiz ne kahramanız. İşimizi yapmaya çalışan profesyonel insanlarız. Bize çok büyük payeler yüklerlerken bizi bir hafta iki hafta sonra hain sınıfına koymasına kimsenin hakkı yok. Öz eleştiri yapma vakti gelmiştir biz futbolcular gibi. Çünkü Türk futbolunun gittiği yol şu an için hiç kimseyi mutlu etmiyor. Bizler futbolcular, ben böyle hissediyorum. O yüzden elimizden geldiğince hep beraber bir birliktelik gösterip hatalarımızı, yanlışlarımızı önümüze koyup bu Türk futbolunun kalkınması adına herkes birazcık mücadele etmeli.
Evet, hep birlikte dinledik. Emre Belözoğlu'nun açıklamalarını, yorumunu alalım. Sonra da sevgili Bilgin Gökberk.
Çok benim kafama takılan bir tek yer var, o da şurası. İşte benim gönlümdeki takım Fenerbahçe'ydi Emre. Hiç gerek yok abi bu tür sözlere. Sen Galatasaray'da Emre oldun.
Şimdi ben söyleyeceğim de yani biz hep çıkıntılık yapıyoruz ya.
Yıllarca Galatasaray forması giydin abi yani.
Ben söylemedim ama bak Sergen söyledi. Yani sonuçta laf bir yerden çıkıyor.
Ben şimdi söyleyecektim. Diyecekler ki bak yine çıkıntılık yaptı.
Yok, doğru söylüyorsun abi. Yani bana diyorsun ya senin niye bütün takım taraftarları seni seviyor kimse.
Yok söylemedim. Boş ver sen söyle.
Bu yüzden yok abi. Ben bu tür açıklamaları hiç yapmam ki. Yani neden yapmasın? Çünkü Fenerbahçe çok büyük bir camia, Galatasaray çok büyük bir camia. Sen Galatasaray'da Emre Belözoğlu oldun. Sonra Fenerbahçeli forması giydin, orada mücadele ettin. Senin için iki takım da çok güzide takım olmalı yani. İkisinden de çok iyi bahsetmek zorundasın. Şimdi sen benim gönlümdeki takım Fenerbahçe dersen olmaz yani. Bu sefer Galatasaray tarafını kaybedersin. Hiç gerek yok. Çünkü futbolcu...
Bu ne biliyor musun?
Demesen de zaten o formayı giydikten sonra eleştiri olmuyor mu?
Abi bak niye abi ben Beşiktaş'ta oynadım, Fenerbahçe'de oynadım, Galatasaray'da oynadım, oradan tekrar Beşiktaş'a döndüm, Trabzon'da oynadım. Ne alakası var ya? Sen böyle sivri konuşmalar yapmadığın zaman kimse sana uyuz olmaz abi.
Ya
Futbolcusun sen. Para kazanıyorsun ya bu işten. Tabii ki Fenerbahçe'de de oynarsın, Galatasaray'da da oynarsın, Beşiktaş'ta da oynarsın, Trabzon'da da oynarsın, Atletico Madrid'de de oynarsın. Çünkü bu işten para kazanıyorsun. Sen zevke yapmıyorsun ki bu işi. Ha, bu işi zevkine yapsan git bir takımda oyna, ben buraya mal oldum. Başka kulüp tanımam da yani. Öyle bir şey yok futbolda. Futbol profesyonel bir iş. Gün gelir takım değiştirirsin. Gün gelir başka formayı giyersin ama sonuçta her camiaya eşit olmak zorundasın. Ben Beşiktaş'ta oynadım. Yıllarca Sergen oldum. Oradan gittim. Galatasaray'da oynadım. Sonra Fenerbahçe'de oynadım. Tekrar Galatasaray'da oynadım. Sonra tekrar Beşiktaş'a döndüm. Yani mecburen futbolcusun yani bir yerlerde oynamak zorundasın. Yani ben Emre'nin söylediklerinin çoğunun doğru ama oradaki ince nüansta da kendini antipatik durumuna düşürüyorsun böyle açıklamalar yaparak. Hani ondan sonra da insanlar sana başka gözden bakıyorlar. Emre'nin çok daha seviyeli konuşması lazım. Artık 31-32 yaşına geldin. Artık çok sivri konuşmaları yapmaya gerek yok. Futbolun son dönemindesin. Güzel bitir. Çünkü futboldan sonraki hayat çok daha önemli. Futbol bitmiyor yani. Futbolu bıraktıktan sonra hayat devam ediyor ve çok zor bir hayat devam ediyor. O yüzden hiç gerek yok camialarla aranı kötü yapmaya. Bütün takımların formasını giyiyorsun abi. Herkesten iyi bahset. Herkesle aran iyi olsun. Agresif olma.